Yeni bir projeden herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün yüz doksan beş metrekarelik çok güzel bir daire gezeceğiz sizinle. Keçiören Ovacık'tayız bugün. Ovva Cadde projesinin örnek dairesindeyiz. Başlamadan hemen söyleyelim. Ankara'daki daire turlarını kanalımızda paylaşıyoruz. Yeni projelere gidiyoruz. Örnek daireleri geziyoruz. Destek olmak için abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Önerilerinizi, düşüncelerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz. Kapıdan başlayalım. Tamamıyla mat, koyu gri, böyle antrasit renginde diyebiliriz. Sade ama şık bir kapı. Kare şeklinde burada bir giriş holü var. Bu evin belki de en güzel artısı gün ışığını, o aydınlığı, ferahlığı sürekli evin içinde bulabiliyor olmanız. Mutfakla devam edelim. Sen gelirken mutfağın kapısını göstereyim. Görünmüyor falan mı? Mutfağın kapısı tamamıyla cam. Sürgülü bir kapı. Aynı şekilde o tarafında. Göreceğiz şimdi. Mutfakta hem bir adanız var, hem bir yemek masanız var. Ve iki tarafta tavana kadar dolaplarınız var. Gördüğünüz alanda camlı bir dolap tercih edilmiş. Burayı hem depolama alanı olarak kullanabilirsiniz, hem de böyle sergilemek istediğiniz çeyizlik falan bir şeyler varsa burası <laughs> çok güzel bir alan onun için. Geniş bir buzdolabı için alan ayrılmış. Yükseklikleri çok doğru. Fırın. Burada da bir mikrodalga var. Projeyle beraber üçlü ankastre set teslim ediliyor Franke marka. Hemen en köşede bulaşık makinesi için alan ayrılmış ve lavabonun altı bayağı geniş bir şekilde normal kapaklı dolap yapılmış. İçinde herhangi bir raf yok. Üst taraflardan biraz göstereyim şöyle dolapları. Gördüğünüz gibi tavana kadar devam ediyor. Buraya bakalım. Aynısı. Tezgah çok güzel mermer. Süpürgelik kısmında yirmi santimetre kadar duvarda devam etmiş. Üstü ahşap kaplama yapılmış. Böyle güzel bir dokusu da var. Alt taraftan çekmecelerden biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi bir iki tencerelik diyebileceğimiz boyutta derin çekmeceler mevcut. dört adet. Ve burada pişirme bölümünün altında geniş bir kaşıklık alanı yapabilirsiniz. Genişçe bir davlumbaz. Üstünde herhangi bir dolap falan yok. Tavana kadar bu kaplamayı görebiliyorsunuz. Burası açık raf. Buralarda şöyle basıp açabileceğiniz camlı kapaklar tercih edilmiş. İçinde yine aydınlatması mevcut. Ortadaki adadan bahsedelim. Adanın üstü tezgah malzemesiyle birebir aynı şekilde tercih edilmiş ve hemen arkasında bir raf alanı görüyorsunuz. Buranın devamı da yemek masası olarak düşünülmüş. Malzemesini zaten görüyorsunuz. Az önce bahsettiğim malzemeyle birebir aynı şekilde tasarlanmış. dört tane sandalye koyulmuş ama daha ufak bir sandalye ile buraya çok rahat üçer kişi oturtabilirsiniz. Hemen buranın karşısında televizyon içinde Anten girişi priz ayarlanmış durumda. Biraz gürültülü. Yol yapıyorlar önünde. Sıcacık ha dışarısı, gel. Balkon alanı hem o kapalı balkona gidecek birazdan, hem de mutfaktan çıkıp ufak bir masa sandalye atabileceğiniz ya da oturma bölümü oluşturabileceğiniz bir alana sahip. Devam ediyoruz. Burası az önce bahsettiğimiz alanın devamı. Yerleri zaten parke görünümlü, seramikle döşenmiş. Hem mutfaktan buraya geçiş var. Evin girişini komple görüyorsunuz buradan. Direkt güneş ışığını içeriye alıyorsunuz. Hem de salona bir camı var. Buradan geçiş yok, sadece o dediğim aydınlık için, ferahlık için düşünülmüş bir yer. Tamamıyla o camları açabiliyorsunuz. Açık bir balkonunuz, açık bir alanınız burada olabiliyor. Gördüğünüz giydirmeler falan bu arada opsiyonel tabii ki. E, bu da opsiyonel. Sadece bu daireye ait ama burayı alırsanız bunu sökmeyecekler tabii ki. Üçüncü kat falan mı? <laughs> Evet, devam edelim. Nereye gidelim şimdi? Burayı anlattık mı? Anlatmadık ya. Gel. Hemen girince bir vestiyer alanı var burada. Zaten dolap falan yok gördüğünüz gibi. Sade ve şık. Buranın olayı bu. İki tarafta da tavana kadar dolaplar var. Böyle füme rengi, hafif aynalı camları var. Ve açtığınızda hemen led aydınlatma yanıyor. Burada tavana kadar böyle raf alanları. Burada da aynı şekilde. Burada da montlar için, paltolar için kullanabileceğiniz askı alanları tasarlanmış. Dolaplar standart bu arada. Bunu da söyleyelim. Burada gördüğünüz kapıda evin ilk tuvaleti, misafir tuvaleti. Küçük bir tuvalet işte. Gizli tuvalet. Burası şey, misafirliğe gelmişsin, tamam mı?
Sakın yapamıyorsun hiçbir şey.
Misafirliğe gelmişsin, utanıyorsun.
Utanıyorsun.
Siz bir müzik açsanız da falan diyorsun. Burası o tuvalet işte. Burası o tuvalet. Kapıları kapatıyorsun, dolap kapaklarını açıyorsun. Gördüğünüz gibi burada lavabo alanı var ve hemen arkasında klozet alanı var. Çok güzel bir tasarım orada mevcut zaten. Evin diğer banyolarında da bu tasarımı göreceğiz. Tamamıyla duvar kağıdı kullanılmış. Sadece klozetin arkasında seramik mevcut. Odalarla devam edelim. Bu evin daha gezmediğimiz dört odası var. iki banyosu var, bir deposu var ve bir giyinme odası var. Koridordan geçerken gözümüze ilk çarpan şey tabii ki tavanın ve yerin uyumu. Bu yerdeki yarım at seramikler, kenarlarındaki koyu renk şeritlerle üstte gördüğünüz asma tavan detayı iz düşümü olarak düşünülmüş. Gizli led aydınlatmayla beraber çok şık bir görüntü burada oluşturulmuş. Evin ilk odasıyla devam edelim. Burası bir oturma odası ya da çalışma odası olarak düzenlenmiş diyebiliriz. Duvar kağıdı burada da mevcut. Aynı şekilde bu karton piyer detayını görüyorsunuz. Koridordaki, mutfaktaki renklerle tamamen aynı. Evin genelinde bu tasarım var. Parkeler böyle sıcak tonlarda derz boşluklu tercih edilmiş. Süpürgelikler oldukça yüksek. Beyaz renkte bütün evde bunları göreceğiz. Buranın genişçe bir penceresi var. Tavana kadar olmasıyla ve tek parça olmasıyla panoramik <laughs> manzara diyebileceğimiz bir görüntüyü bize sağlıyor. Burada gördüğünüz kaplamalar, tasarım tamamıyla opsiyonel. Örnek daireye ait ama sizin için bir fikir verebilir. Göründüğünden aslında daha geniş bir oda. Evin ikinci odasına gidelim.
Görme burayı.
Spoiler verdik.
Evin ikinci odasındayız. Burası ilk çocuk odası. Yani ilk çocuk derken çocuğun ilk olması önemli değil. Odanın ilk olması burada esastır. Benim burada en beğendiğim şey ne? Gördüğünüz gardırop alanının tasarımı. Evlerde böyle gardırop dolap alanlarının hazır olması çok güzel bir şey. Bu dolap standart değil, yeri standart. Benim için önemli olan da bu zaten. Hemen şöyle göstereyim. Bir çocuk için, misafir için, hatta normal bir insan için yeterli bir dolap alanı burada mevcut. Buraya bir komodin de koyabilirsiniz. Böyle bir raflı tasarım da yapabilirsiniz. Yatağın bitiminden de çok geniş bir çalışma masası alanı burada tasarlanmış. Normalde burayı iki kanatlı yapabilirsin. Yani tam ortadan yapıp yarısına açılan bir şey yapabilirsin ama burada tamamını açılabilir yapmışlar. Hem ortada bir profil görmüyorsunuz, bir burada manzarayı bölen bir şey yok. Tamamıyla tablo gibi dışarıyı izliyorsun. İlk defa gelenler varsa onlar için bir dipnot olsun. Aşağıdan bakabilirsiniz evin tüm metrekarelerine ve toplamına, aynı zamanda firmanın iletişim bilgilerini almak isteyen varsa. Evet, ilk odadan çıkıyoruz. Hemen giriyoruz evin ilk banyosuna. Burayı havlu asmak için kullanabilirsiniz. Bence en büyük artısı bu. Yerde gördüğünüz birleşim noktası benim ikinci favorim. Çünkü burada herhangi bir tekne yok. Ekstra bir profilde kullanılmamış. Duşun içinde kalan kısım yaklaşık bir iki santimetre kadar meyilli bir şekilde aşağıda yapılmış. Kullanırken size aa ne kadar güzel dedirten şeyler bunlar. Anlatabiliyor muyum? Gizli bir duş sistemi var burada. Hem yukarıdan hem de el duşu burada mevcut. Şimdi banyonun geri kalanıyla devam edeceğiz. Hemen buradaki klozet alanından bahsedelim. Misafir tuvaletindekine çok benzer bir tasarım var. Yaklaşık on santimetre kadar burası şişirilmiş ve arkasında gizli bir led aydınlatma var. Tamamıyla duvar kağıdı. Bu taraflar görüyorsunuz. O duvarda seramik var. Burada var. Bu içeriden gelen hafif buraya da dönülmüş ve buradan duvar kağıdıyla devam edilmiş. Gördüğünüz gibi çok geniş bir e, lavabo ve dolap alanı burada mevcut. Burası evin ilk banyosu dediğim gibi. Ebeveyn banyosu da mevcut. Orası biraz daha farklı. Burada tek lavabo görüyoruz ve kenarları tamamıyla sizin kullanımınıza bırakılmış oldukça geniş bir tezgah alanı burada mevcut. Burası çocuklar için ya da gelen misafir için kullanılacak bir alan olduğundan aşırı bir depolama alanına ihtiyacınız yok. Zaten altta yeterince var. Bastığınızda açılan çekmeceler mevcut. dört adet. Ve iki tarafta da gördüğünüz gibi açık raflar mevcut. Asma tavan detayı ve içindeki o gizli led burada da aynı şekilde düşünülmüş. Devam ediyoruz. Şimdi isterseniz hemen yana gidelim. Çünkü bu yan e, belki de evin en büyük artılarından bir tanesi. Burası çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi koyabileceğiniz bir dolap alanı. Gördüğünüz alanı beni de içine alacak şekilde bir dolap yapabilirsiniz. Depo olarak kullanmanız için bile yeterli alana sahipsiniz burada. Evin üçüncü odası, hatta dur dördüncü odası oluyor. O kapalı odayı sayarsak ikinci çocuk odasındayız. Az önce gezdiğimiz çocuk odasının tam böyle aynası gibi düşünebilirsiniz hemen hemen. Ötekinde hemen kapının arkasında dolap vardı. Burada da onun dolabının bitiş alanından odanın sonuna kadar bir dolap alanı tasarlanmış. Normalde bu dolaplar standart olmadığı için pek göstermiyorum ama birkaç istek geldi. Ben kırmak istemedim, yani göstereyim.
Gördüğünüz gibi çok yeterli bir dolap alanına sahip olabilirsiniz. Yerinin hazır olması çok büyük bir artı. Aynı pencere detayını burada görüyoruz. Geniş kullanışlı bir alana sahipsiniz burada. Hemen devam ediyoruz evin son odasıyla. Ebeveyn yatak odası tabii ki. Gördüğünüz tasarım tamamıyla olacak. Ancak geri kalan her şey opsiyonel. Geniş bir oda, ufak bir böyle Fransız balkon tarzı bir yeri de var. Ve eşyalarınızı çok rahat bir şekilde yerleştirebileceğiniz, istediğiniz her türlü dekorasyona imkan verebilecek kullanım alanına sahip. Genişçe bir yatak koyabilirsiniz. İki tarafta anahtar prizler mevcut ve karşıda tam yatağın karşısına gelecek şekilde konumlandırılmış bir televizyon anten girişi mevcut. Aynı zamanda kenarında makyaj alanı oluşturabileceğiniz güzel bir alanınız var. Balkon kısmına çıkışınız var. Balkon gibi değil, minicik bir hava alma alanı ya da açtığınızda düşmeyin diye yapılmış bir korkuluk olarak bunu nitelendirebiliriz. Görürseniz daha iyi olacak. Çocuk odalarındakinin yaklaşık iki katı kadar bir pencere var burada. Şöyle açalım. Sabah uyanıp şöyle bir kapıyı açayım, dışarıya bakayım balkonu yani. Yatak odasında böyle bir alanın olması, çıkıp bir hava almanız için ekstra bir imkan güzeldir yani. Burayla devam edelim. Burası ebeveyn banyosu. Daha sade bir tasarım görüyoruz. Yerdeki seramikler böyle beton görünümlü diyebiliriz. Griler burada daha çok tercih edilmiş. Hem duvarda hem de duşun içinde. Konumlandırılma aynı olsa da hem dolabı başka hem de kullanılan seramikler burada farklı. Az önce beğendiğimiz tasarım burada da mevcut. Aynı şekilde duş alanı burada var. Ama dediğim gibi orada parke görünümlüydü. Burada daha böyle altın rengi detayları olan seramikler kullanılmış. Şuradan biraz bahsedelim. İkili bir lavabo görüyoruz. İkisi de eş yükseklikte. Aynaların arkasında raflı alanlar var. Bunların yatak odasında kullanılmış olması doğru bir tercih. Çünkü misafir için gerekmiyor ama burada sürekli yaşayan insanlar için günlük kullanımda birçok eşya olabilir. İki banyonun farklı tarzda yapılmış olması ve depolama alanının yatak odasında kullanılmış olması doğru bir tercih. Gezeceğimiz bir yer daha var. Orası da giyinme odası tabii ki yani ne olacak? Giyinme odasının zemininde kullanılan parkeler direkt odadan tek parça halinde buraya doğru devam ediyor. Aynı şekilde duvar kağıdı burada mevcut. İki tarafta dolap görüyorsunuz. Bazı evlerde görüyoruz çekmece alanı yapıyor mesela. Ama çekmecelerin ikisini karşılıklı koyuyor adam. Açıyorsun böyle ortada <laughs> çekmece alanlarının karşılıklı değil böyle çapraz konumlandırılması da ince bir detay burada. Bu çekmecelerin üstleri bir ceket boyu, hatta birazcık daha uzun diyebiliriz. Ve burada bitiminden itibaren uzun elbiseleriniz için de askı alanı düşünülmüş. Ortada rafları görüyorsunuz ve tavana kadar depolama imkanınız burada mevcut. Evet, burayı bitirdik. Salona gideceğiz. Devam ediyoruz. Evin salonundayız. Girişten hemen karşıdan burayı görüyorsunuz zaten. Kapısı yok gördüğünüz gibi. Oldukça geniş bir geçiş alanınız var burada. Aydınlık, ferahlık açısından çok güzel. Neden? Çünkü iki tarafta tavana kadar pencereler, camlar mevcut. Geniş geniş manzarayı kesmeyecek tasarımlar burada da mevcut. Girince hemen yemek bölümü tasarlanmış. Burada gördüğünüz kaplamalar opsiyonel. Duvar kağıdı olarak teslim edilecek. Zemindeki parkeler odalardakiyle aynı ve oldukça geniş bir yemek alanınız var burada. Burayı anlattık. Bu Allah.
Geçen de vurdum ben ona, biliyor musun? İşte tasarım harikası, yapacak bir şey yok. Oturma bölümüyle devam edelim. Salonun böyle geniş bir dikdörtgen olduğunu söyleyeyim. İki adet berjer camın önünde konumlandırılmış. Geniş bir üçlü, ikili. Siz buraya büyük bir köşe koltuk koyabilirsiniz. Büyük bir L koltuk koyabilirsiniz. Her türlü tasarıma uygun bir salon. Evet. Burası Ovva Cadde projesinin örnek dairesiydi. Keçiören Ovacık'tayız. Keçiören'in yeni yeni planlı bir şekilde gelişen bölgesi diyebiliriz Ovacık için. Çevre yoluna çok yakın, havaalanına oldukça yakın, teslime çok yaklaşmış bir proje. Bir ay sonra oturum başlayacak. Burada elli adet daire var. on altı katlı tek blok halinde. Projenin arkasında ufak bir ticari alan, dükkanlar da olacak. Onun dışında her daireye bir açık bir kapalı otopark burada mevcut. Çocuk oyun alanları ve ufak peyzaj alanları olacak. bir milyon liradan başlıyor bu tarz bir evin fiyatı. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Fikirlerinizi her zaman yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz ve yeni daire turlarından, yeni projelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Yeni bir projede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Köşede çamaşır, çamaşır diyorum. <laughs> Hemen en köşede çamaşır mak- <laughs>